Ben bir Merve'ye bakayım, siz keyfinize bakın.
Bundan yer misin hayatım?
Olur.
Nerede kaldın sen?
Bulamadım.
Hadi bakalım. Aşka ve onun ezeli düşmanına tabii ki. Dostluğa.
Ne? Aşkın ezeli düşmanı dostluk.
Değil mi? Aşk devreye girdiği zaman ilk unutulan her zaman dostlar olur. Haksız mıyım? Yani yanlış anlaşılmasın tabii. Benim için ikisinin de yeri ayrı. Özellikle aşkın. Ama onlar birbirini sevmezler maalesef.
Aşka.
Dostluğa.
Nereye?
Bir hava alacağım ben. Siz hiç keyfinizi bozmayın.
Soda var mı?
Soda mı? Var. Dur ben getireyim.
Ben de bir tuvalete gidiyorum.
Otur oturduğun yerde.
Yarın sabah on birde bütün acıların son bulacak. Sana söz.
Midemi bulandırıyorsun.
Ben de seni.
Hakan lütfen gitme. Ben Kaan'ın abin olduğunu bilmiyordum. Yemin ederim.
Artık biliyorsun ama.
Biliyorum evet ve dediğini yapacağım zaten. Ee, onu bir şekilde kendimden uzak tutacağım. Söz veriyorum. Hakan gerçekten bilmiyordum. Seni takip ettiğim falan yok.
Dalga mı geçiyorsun kızım sen benimle? Ha? Tesadüf mü yani? Buna mı inanacağım ben?
Ben bulmadım ki onu, o beni buldu. Git sor. Yani ne bileyim belki de kardeşinin birlikte olduğu kadını araştırıyordur. Sence öyle bir şey olabilir mi?
Sebebe değil sonuca odaklanmak lazım. Abimle olan ilişkini bitiriyorsun. Gerisinin hiç önemi yok benim için.
Tamam, söz veriyorum. Yarın konuşacağım.
Merhaba. Tekrar. Ah. Bu da... Dur bakalım neredeymiş bunun düzü. Burası.
Oh, çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Ee, ne yapıyorsunuz burada?
Hiç öyle hava alalım dedik, öyle <laughs> ayaküstü sohbet ettik biraz. Ben gidiyorum.
Dur şunu bir düzeltelim. Tamam. Hakan. Kıza yanlış bir şey söylemedin değil mi?
Ben niye öyle bir şey yapayım ya?
Niye yapmayasın? Geldiğimizden beri halini görmediğimi mi zannediyorsun? Ha? Yapma.
Alayım bunu, gel.
Ay teşekkür ederim.
Tamam, böyle bırakıyorum buraya.
Tamam. Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
Ben teşekkür ederim. Şimdi yatıyor, yarın görüşürüz.
Ne kadar incesin. Başkası olsa kalmak isterdi.
Kalmamı mı istiyorsun?
Yani biraz erken.
Yo, saat gece yarısını geçti. Ama sen tabii erken diyorsan.
Her şeyin bir zamanı var.
Haklısın. İyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, ne diyorsun kıza? Beğendin mi?
Benim fikrimin bir önemi yok.
Bence güzel kız. Sence?
Yani güzelse güzel, bizim konumuz bu değil şu anda. Merve ne oluyor? Gergin misin sen?
Yo. Neye gerileceğim? Hayır, bizim asıl konumuz neymiş onu merak ediyorum.
E, abim tabii ki. Çok hızlı gitmiyorlar mı sence de? Daha birbirlerini tanımıyorlar bile.
Hakan, biz de birbirimizi tanımıyorduk. Hayır, ben seni tanımasam abini kıskanıyorsun diyeceğim.
Merve saçmalama. Kaan'la benim durumum aynı mı? Ben seni tanıdığımda yatıştırıcı hap mı kullanıyordum? Sana da iyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ömer'le konuşacağım. İşim var biraz. Uyu sen.
Güzelmiş. Güzel diyor bir de.
Ben Hakan'ın yanında kalmak istedim.
Ulan sen niye hala Sahra'yı koruyorsun bana ya? Niye?
Ya Sahra'yı korumuyorum, Hakan'ı seviyorum. Hakan'ı her şeyden çok seviyorum, herkesten çok seviyorum. Nesini anlamıyorsun? Yok, biz diye bir şey yok. Hakan, Hakan olmasaydı da olmazdı anla. Tamam mı? Senle ben diye bir şey yok. Asla da olmayacak.
Hayrola patron? Beni mi özledin?
Ömer bak bir daha böyle bir gece yaşanmayacak tamam mı? O kız bir daha bu eve girmeyecek.
Vallahi ben elimden geleni yaptım patron, sen de gördün. Siz ne konuştunuz bahçede, ne diyor?
Ya güya Kaan'ın abim olduğunu bilmiyormuş. Neyse şimdi bunları bana ayrılıktan falan bahsetti. Ayrılacağım dedi de. Ben kıza çok güvenemedim. Şimdi saçma sapan bir şey yapar falan.
Ne gibi bir şey mesela?
Ya oğlum ne bileyim işte Merve'ye falan gider söylerse ben biterim. Sen konuş şununla uzak dursun bizden.
Olur, konuşurum tamam. Ama yani sen konuştuğun için gerek kalmayacak bence. Uzatacağını sanmıyorum.
Oğlum tamam biz emin olalım diyorum sana tamam mı? Gözün üstünde olsun. Neyse kapatıyorum şimdi ben. Konuşuruz yarın.
Tamam, görüşürüz. Seninkiyle konuşuyordum, açamadım.
Hangisiyle? Hakan'la mı, Kaan'la mı?
Hakan. Sahra bak, ne yapacaksan yap artık. Benim sabrım kalmadı, tamam mı?
Ne konuştunuz Hakan'la? Ne dedi benimle ilgili?
Merve'ye bir şey söylemenden korkuyor. Kaan'la seni kol kola görmek gururuna dokunmuş. Bir de işte uzak dursun bizden diyor. Acele et Sahra, tamam mı?
Sen hiç merak etme.